Selamlar yengeç burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu güneş yengeçler yani normal burcumuz, ay yengeçler, Venüs yengeçler ve yükselen yengeçler izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi yengeç burcu? Yazılsın yorumlara. Ne var ne yok sevgili arkadaşlarım. Evet, o zaman hazırsanız bu vice versa destesiyle çift yönlü destemize genel enerjinize bakmak istiyorum sevgili yengeç burçları. Yengeçlerin genel enerjisinde ne var ne yok acaba? Evet. Sevgili yengeçler, bir şeytan kartımız <laughs> gelmiş. Yine dakika bir gol bir arkadaşlar. İçimiz açıldı. Şeytan kartı. Kör şeytan da deriz. Değnek ikilisi kartı. Şöyle bir karar aşamasındayız. Bir de kupa prensi kartımız gelmiş sevgili yengeç burçları. Şimdi arkadaşlar, evet. Şöyle kartlarımızı gösterelim. Ya, hayatınızda bakın bir yön aşamasındasınız. Yani yön belirlemeye çalıştığınız bir evredesiniz. Dışarı doğru bakıyorsunuz. Şöyle değnek ikilisi buradan da ufuklara doğru bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte hani fethedilecek bir sürü yerler, topraklar var vesaire. Ben, benim gücüm de var ama hani karar vermem lazım. İşte rotamı belirleyeyim, erzaklarımı hazırlayayım, nasıl yapsam falan diye düşünüp bakıyorsunuz. Bir yola çıkacaksınız. Size bir yol görünüyor. Ama buna karar vermek için içinizde bir takım düşünceler halindesiniz. Bir yandan ama aksiyonunuz devam ediyor. Belki bir karar almak istiyorsunuz, bir hikayeye başlamak istiyorsunuz, bir eğitime başlamak istiyorsunuz. İşte bir yer satın almak istiyorsunuz, bu da olabilir. Ee, belki bir yolculuğa çıkmak istiyorsunuz ya bir harekete geçmek istiyorsunuz. Belki kendinizi yeni açmak istiyorsunuz ama burada bir bakış açısındasınız. Geçmiş ve gelecek, yapmak veya yapmamak arasında bir yerde kaldığınızı görüyorum. Bunun bir sonraki aşaması o kişi o yolculuğa çıkar arkadaşlar. Şimdi bu yolculuğa çıkmanızı engelleyen şeylerden bir tanesi de şeytan kartı. Yani ya bu borcunuz var, ya sizi zincirleyen bir takım olaylar var, ya bir yerden gidememeniz için örnek veriyorum. Ya taşınacaksınız ama e, işte destek olmanız gereken orada aile, normalde ailenizin yanında yaşıyorsunuz örnek veriyorum. İşte destek olmanız gereken bir aileniz var. Uzaklaşmak istiyorsunuz, işte sizi bağlayan bir işiniz var. İşte istifaya basıp gitmek istiyorsunuz ama bir ödemeniz var, bir krediniz var, o borcunuz var vesaire vesaire. Bakın böyle bir şeytan kartı maddi olarak, ya bu maddi, maddesel anlamda, illa parayla alakalı olmak zorunda değil. Maddesel anlamda, maddesel boyutta bir konu var. Bundan dolayı ilerleyemediğinizi görüyorum ama ufukta böyle bir size ya bir teklif gelmiş, ya duygusal olabilir, işte kariyerle, işle, güçle alakalı bir teklif gelmiş. Onu düşünüyorsunuz. İşte karar versem, kabul etsem nasıl olur, kabul etmesem nasıl olur? Yani sizi bağlayan bir şey var ama onu kırıp gitsem mi o yolculuğa, kabul etsem bu teklifi, yoksa ne bileyim otur, otur oturduğun yerde falan mı yapsam diye düşündüğünüz bir evredesiniz arkadaşlar.
Evet. Genel enerjiniz böyleydi. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Zaten kariyerde mi aşkta mı bunlar çıkar. Ee, o zaman gelin benimle bir öncelikle aşk hayatınıza bakalım. Ne var ne yok. Aşama aşama hangisindeyse zaten ortaya çıkar. Beraber bakarız sevgili yengeç burçları. Yengeçlerin aşk hayatında genel olarak ne var ne yok acaba? Kartlarımızı seçelim. Güzel. Bir de aklınızdaki kişiyle alakalı kartlarımı seçeceğim. Sonra hepsini beraber yorumluyor olalım. Hmm. Evet. Şimdi arkadaşlar yani tuhaf bir enerji, değişik Joker kartıyla ya böyle kör kütük daldığınız, düşünmeden daldığınız bir olay var aşk hayatınızda genel olarak. Ya riskli bir olay. Bir, bir şeyler risk budur deyip anı yaşayayım, carpe diem diye girdiğiniz bir olay sonucu elinizde patlamış olabilir bu olay arkadaşlar. Kılıç yedilisiyle. Yani ya böyle bir gizle, gizlediğiniz bir durum bir anda böyle hani sizin işte bu konuyla yüzleşmeniz için ortaya çıkmaya başlamış. Yani bir şey saklıyorsunuz, örnek veriyorum. Bir şeyde strateji yapıyorsunuz. Gizemli olduğunuzu düşündüğünüz bir konu olabilir vesaire. Sakladığınız bir şey böyle ortaya çıkmak üzere olabilir veya işte bu konunun böyle ortaya çıkması sizi korkutuyor olabilir kılıç ikilisiyle. Bir sıkışıklık enerjisi içerisine gelmiş olabilirsiniz. Ya böyle sanki dürüst olunmayan bir durum var. Yani ya siz birine karşı dürüst değilsiniz, bir şey saklıyorsunuz ya da biri size karşı dürüst olmayabilir arkadaşlar. Diyorsun ki ne ayak, ne çeviriyor? Ya bir şey çeviren biri var arkadaşlar. Biri bir şeyden şüpheleniyor. Ya siz birinden şüpheleniyorsunuz aşk hayatınızda. Diyorsunuz ki bu ne çeviriyor, ne ayak bu? Hani bu ara bir soğuk yapmaya başladı. Bir hareketler <laughs> falan, şekil hareketler, ne yapıyor bu bir anda? Risk budur deyip bir şeylere girişiyor ama ne yapmaya çalışıyor dediği bir şey olabilir veya siz bunu yapan taraf olabilirsiniz. Yani bir şeyler sakladığınız bir insan olabilir. Ya böyle bir takım durumlar, saklayan kişi kimse o kişi bir sıkışmışlık enerjisi içerisinde arkadaşlar aşk hayatınızda ve böyle bir risk altında. Yani bir şeyler ortaya çıkmak üzerine. Bakın bir şey saklıyorsanız arkadaşlar iyi <laughs> saklayın. Çünkü bir dolunayda her şey ortaya çıkabilir. Eskiden, eski zamanlarda böyle ninjalar, samuraylar falan o dönemlerde suikastlar yapmazlarmış ya da hırsızlık olaylarına girmezlermiş. Çünkü dolunay her zaman bir şeyleri ortaya çıkarma enerjisi içerisindedir. Yani ayın ışığı ya sadece görsel olarak değil enerjisi olarak da ortaya çıkarma enerjisi içerisinde. O yüzden bir şeyler bu dolunayda olmasa sonraki dolunayda ortaya çıkabilir.
Böyle bir enerjiye inanıyor birçok insan. E, tarih boyunca da böyleymiş. Dikkat etmek lazım çünkü gerçekten de öyle. O yüzden hani bir şey saklıyorsanız dikkat edin. Sizden bir şey saklandığını düşünüyorsanız, birçok arkadaş da böyle. Kolektif enerji olduğu için ikiye bölüyorum. Bazı arkadaşlar saklayan taraf, bazıları saklanan taraf. Bir şey saklanıyorsa mutlaka ortaya çıkar. Gerçek er geç ortaya çıkar arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Böyle bir durum var. Aşk hayatınızda bir takım sinsilikler, gizli saklı olaylar var arkadaşlar. Siz bir şeyden şüpheleniyorsunuz ya da birisi sizden şüpheleniyor. Şimdi evet. E, aklınızdaki kişiye gelelim. Aklınızdaki kişiden aldığım burç enerjilerine geldiğim zaman böyle bir balık. Balığı çok aldım. Balık, e, akrep olur. Başak. Sevgili arkadaşlar. Aslan. Ee, bazılarınız için de böyle bir açıkçası oğlak enerjisi olabilir ya. Oğlak da olabilir gibi geldi. Bu burçlar dışındaki burçlar da olabilir. <laughs> Bir yandan kartlara bakıyorum. Bu burçlar dışındaki burçlar da olabilir ama baskın burçlar bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişi ve sizin aranızdaki hikayeyi anlatıyor olacağım. Bir taraf siz, bir taraf aklınızdaki kişi. Ben bir tarafı işte siz diye anlatacağım. Ee, ama hani aklınızdaki kişinin enerjisi de olabilir o. Hikayeyi kendinize göre alabilirsiniz. Çünkü kolektif bir açılım olduğu için çok fazla arkadaşın enerjisi karışabiliyor. Ee, ona uygun olarak bakarsınız. Hangi taraf siz, hangi taraf karşı taraf zaten onu bilirsiniz. Hikayenize göre alın arkadaşlar. Şimdi evet, yani bir taraf siz değilseniz diğer taraf sizsiniz demektir. Öncelikle arkadaşlar e, aklınızdaki kişinin enerjisine gelmeden önce sizden bir başlayalım. Dünya kartıyla bakın burada e, sizin bu kişiye karşı hissiyatınız dünya seviyesi nedir? Artık bir döngüyü kırmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben büyük resme odaklanmak istiyorum. Yani sen senin o yaptığın ufak gergin hareketler, o bu falan, ben bunlara gelemem artık. Yani ben tamamlanmak istiyorum hayatımda. Belki evlenmek istiyorum. Belki birçok arkadaş burada bu videoyu izleyen birçok yengeç arkadaşım işte evlenmeyi düşünüyor olabilir ya da hayatını artık böyle e, küçük detaylarla böyle harcamak istemiyor olabilir. Yani diyorsunuz ki ben hayatımı tamamlayabileceğim bir insan arıyorum. Sürekli aynı döngüyü tekrar yaşamak istemiyorum. Sürekli aynı kaosu tekrar yaşamak istemiyorum dediğiniz bir durum var sevgili arkadaşlar. Karşıdaki kişiye baktığım zaman da ya bu kişi böyle ya yakın zamanda böyle bir kutlama yapmış olabilir. Belki bir doğum günüydü yakın zamanda. Doğum günü enerjisi var. İşte ya bir kutlama, arkadaşlarıyla vakit geçirdiği, sosyalleştiği bir evre olabilir. Yakın zamanda yani ya kız arkadaşlarıyla olabilir. Ee, yani yakın arkadaşları, kız olmak zorunda değil. Ee, böyle hani vakit geçirdiği ve böyle bir kutlama yaptığı, belki bir düğün, bir organizasyon, bir doğum günü içerisinde yer aldığı bir evreden geçiyor. Çok keyifli vakitler geçirdiği, sosyalleştiği bir evrede. E, baktığım zaman hani bir yandan bunlarla uğraşan bir gündemde olduğunu görüyorum.
Şimdi eylemsel olarak ise Tılsım dokuzlu kartla siz diyorsunuz ki ben birazcık artık kendim vakit geçirmek istiyorum. Yani biraz kendi bağımsızlığıma, özellikle ekonomik bağımsızlığıma odaklanmak istiyorum. Parasal olarak gündemlerime odaklanmak istiyorum. Biraz kendime yatırım yapmak istiyorum. Yani seni mutlu etmeye çalışıyoruz. Sen hiçbir şeyden mutlu olmuyorsun. Sürekli ben senin işte maddi gündem, işte şu alınacak, bu alınacak ya da şu yapılacak, şöyle olacak falan ya da işte şöyle bir borç var, böyle bir borç var. Hiçbir şey bitmiyor. O zaman ben ne yapacağım? Biraz kendimle alakalı gündemlerime odaklanmak istiyorum. Ben biraz kendime harcama yapmak istiyorum. Kendime bakmak, kendime yatırım yapmak istiyorum. Ekonomik bağımsızlığımı kendime e, çevirmek istiyorum dediğiniz bir evredesiniz arkadaşlar. Karşı tarafta bakın ya bir olay yaşanmış, bir gerginlik yaşanmış olabilir. Kupa beşlisi kartıyla bir tık hayal kırıklığına uğramış olabilir sevgili arkadaşlar yaşanan bir durumdan ötürü. Yani artık arada yaşanan durum neyse, e, belki hayal kırıklığına uğrayan taraf siz de olabilirsiniz, enerjiler tam tersi ise. Yani burada bir hayal kırıklığına uğrama durumu var. Belki maddi bir konudan dolayı tartışılmış olabilir. Çok beklediği ama bir türlü gerçekleşmeyen bir olay olabilir. Sanki bir şey bekliyor ama bir türlü o şey gerçekleşmiyor gibi arkadaşlar. Özellikle e, hani karşı tarafın enerjisinde şey var. Ya işte bekliyoruz, bekliyoruz ondan sonra ama artık böyle tatmin olmuyorum bu olaylara. Belki de hani sen beni çok da düşünmüyorsun enerjisi var arkadaşlar. Ama halbuki siz arkada çok fazla uğraşıyorsunuz bir şeylerin gerçekleşmesi için. Diyorsunuz ki yani işte ya şunun olmasını istiyorum dedim, bunu yaptım. Şunun olmasını istemiyorum dedim, işte onu yapmadım. Ama sen gün sonunda hiçbir şekilde tatmin olmuyorsun diye böyle karşıdaki kişiye baktığınız bir durum var. Çünkü karşıdaki kişi iki tane kupa sağlam ama üç tane yıkıldı diye artık o ikisini de görmüyor. Diyor ki işte lanet olsun böyle hayata <laughs> falan deyip böyle olumsuzluğa, negatifliğe kapılan bir karakter arkadaşlar. Bir hayal kırıklığına uğrama durumu var. Baktığım zaman. Şimdi size verilen tavsiye Azize kartıyla hislerinizin böyle sesini, yani sezgilerinizin şeyini, takibini yapmak arkadaşlar. Bir şey seziyorsanız doğru olma ihtimali yüksek. Bir şeyden şüpheleniyorsunuz, örnek veriyorum. Doğru olma ihtimali yüksek sevgili arkadaşlar. Ee, az önceki durumda genel olarak aşk hayatınızda böyle şüphelendiğiniz bir durumlar falan çıkmıştı. O yüksek ihtimal bununla bağlantılı. Şüphelenen siz olabilirsiniz. Azize kart diyor ki sezgilerini takip et. Bir şeyden işkilleniyorsan orada bir olay olabilir. Takip et. Özellikle rüyalarına falan bak dediği bir evrede sevgili yengeç burçları. İçimizde böyle takibini yapalım. Sessizce izleyin ve gözlemleyin sadece. Yani çok fazla bir şeyin içerisinde konuşursanız konuşursanız ne olur? Siz çok fazla orayı gözlemleyemezsiniz. Ama insanlar çok, siz sessiz kalırsanız insanlar konuşmaya başlar. İnsanlar konuştukça ve siz de çok fazla şey yapmadıkça, kısa cevaplar verdikçe falan filan o kişi kendini açık etmeye başlar. Ufak ufak bilgiler almaya başlarsınız. Gözlemleyin, gözlemleyin, gözlemleyin ve sonunda zaten o gözlemin sonucunda olay netleşecek sevgili arkadaşlar.
Evet, gelecek kısmına geldiğimiz zaman Kupa Dörtlüsü kartıyla şimdi burada karşı taraftaki arkadaşımız yine tatmin olmamaya devam ediyor bir şeylerden. Bir şeyler onu tatmin etmiyor ve hani öndeki o sağlam şeyleri görmüyor. Bir şeyleri sanki görmezlikten geliyor. Yani hani öndeki fırsatları tepen biri var. Bu kişi siz de olabilirsiniz bu arada. Yani fırsatları görmeyen, bir şeyleri tepen, gerçekleri görmeye odaklanmayan bir karakter. Bir şeylerden memnun değil, tatmin olmuyor yani bir hikayede. Ve sonrasında bu olaylar yaşanırken tabii bir şeyler patlayacak. Nedir? Mahkeme kartıyla diriliş günüdür mahkeme. Kıyamet gününün canlandırması gibi düşünün. Yani halı altına süpürülen şeylerin gün yüzüne çıkması. Mesela bir derdiniz, bir sıkıntınız var, bir güvensizlik var arada. Ya ben buna, bu konuyu konuşmak istemiyorum. Bunu artık işte önüme getirme demişsiniz mesela. Siz veya karşı taraf neyse. Halının altına süpürülmüş ama o konu hallolmamış. Sadece konuyu kapatmışsınız o an yani. Şimdi bakın bu tarz hangi konu varsa mahkeme kartıyla gün yüzüne çıkıyor sevgili arkadaşlar. İşte o yüzden halının altına süpürmemek lazım bazı olayları. Burada hani kişiler artık mantıklı, rasyonel davranacak. Bakacak, diyecek ki hmm, tamam böyleyse o zaman bu konuyu halledebiliyorsak halledelim, halledemiyorsak da ona göre bir çözüm yolu bulalım dediğiniz bir evre olabilir. Tılsım Kralı kartıyla biraz zamana bırakacaksınız bazı konuları. Bir de e, onun sonrası maddi olarak çok gündem olabilir. Belki bu m, halının altına süpürülen konulardan bir tanesi maddiyatla alakalı olabilir. Mesela siz bir para bekliyorsunuz, o para sürekli gelmiyor. Ya da karşı taraf bir para bekliyor. O para bekle gelsin yani hani. Yani böyle bir para konusu kesin var. Parayla alakalı ya da güvenle alakalı, istikrarla alakalı bir konu var. Yani ya parayla alakalı gelmeyen bir para, bir taraf bekliyor, o gelmiyor. Hayatınızı ona göre kuracaksınız. Mesela evleneceksiniz, olmuyor. Ya rütbeyle, statüyle alakalı bir şey olabilir mesela. Bir statü, statü, konum, işle alakalı bir şey olabilir. Ee, veya böyle hani bu tılsım kralı güven, istikrar, yani düzenli bir ilişkiyle alakalı bir şey olabilir. Genel olarak sağlanmayan böyle somut olarak toprak elementiyle bağlantılı bir takım konular var. Bunlar sağlanmadığı için e, halının altına süpürülen şeyler tekrar gün yüzüne çıkıyor ve ne oluyor? Sonrasında ise bir, bir taraf bu konulardan dolayı tatmin olmuyor sevgili arkadaşlar gelecek kısımda. Yani eğer böyle iletişimsizseniz bir iletişim durumu olabilir. Tekrar bir yüzleşme mahkeme kartıyla ama burada çok hani biraz zamana bırakılacak bazı olaylar. Hani konuşursunuz ama sonra çok bir şey çıkmaz. E, tamam aman bunu zamana bırakalım dersiniz. Belki uzun zaman sonra, yıllar sonra hani bu artık gündeminizde bile olmayabilir artık bu kişiyle olan durumlar. Biraz böyle hesaplaşma gibi bir gündem olacak bir adım gelirse de. Bu kişiyle olan durumlar genel olarak böyle. Genel, bir de e, yeni bir aşk olasılığına bakalım. Yeni aşklar, yeni fırsatlarda ne var ne yok.
Ya arkadaşlar şöyle, sizi anlayan biri var zaten çevrenizde. Bakın Kupa Kralı kartıyla sizi anlayan gerçekten şefkatli bir karakter var çevrenizde. Yani böyle şey, empati kurabilen, tam sizin gibi düşünebilen, kafa yapınızı anlayan, derdinizi dinleyen, sizi gerçekten anlayan bir karakter var ama dış engeller o kadar fazla ki yani bir mücadele var arada. Yani ya başka insanlar var, başka koşullar var, bir türlü engeller var. Ya o kişiyle bir araya gelmeniz için hani böyle sanki tüm dünya <laughs> şey yapıyor diyor. Hayır dur işareti falan var böyle hani. Ee, birileri engel oluyor gibi. Dış koşullar çok müsaade etmiyor gibi. O yüzden bu arada bu kişi de böyle bir başak enerjisi olabilir. Başak Burcu enerjisi ya da böyle çok olgun, bilge, her şeyi analiz edebilen zeki bir karakter olabilir. Hani e, ermiş kartlı böyle bir karakter karakteri var bu kişinin, zeki bir karakter. O yüzden bu kişi izole olan, kendini yalnız hisseden, yalnız takılan bir karakter, yalnız kovboy gibi takılan bir karakter olabilir. Ve hani siz diyorsunuz ki o beni anlıyor ama koşullar müsait değil dediğiniz bir evre olabilir. Peki bu kişiyle alakalı durumlar nasıl şekillenecek peki? Yani arkadaşlar şöyle, siz bu kişiye karşı evet duygusal olarak bir şeyler hissediyor olabilirsiniz. Yani duygusal bir bağlantı var ama arada üçüncü kişiler var. Yani ya sizin hayatınızda birisi var ya o kişinin hayatında birisi var. Bir üçüncü kişi enerjisi var. Ya bu durum bitse bile, yani bu üçüncü kişi enerjisi bitse bile sevgili arkadaşlar, karşı taraf bunu çok istemeyebilir Kılıç Kraliçesi kartıyla. Yani artık kimin e, hayatında birisi varsa diğer taraf bunu gördüğü için artık istemiyor. Mesela karşı tarafın hayatında birisi varsa siz istemeyen tarafsınız. E, o bitirse bile artık istemediğiniz bir durum oluşabilir. Hani ya ben bununla uğraşamam, benim kalbim yaralandı deyip kestirip atabilir kişi. Veya işte e, sizin hayatınızda birisi varsa karşı taraf bunu yapabilir. Yani burada böyle bir imkansız aşk gibi bir şey var sanki. Burada yapmanız gereken şey arada hani o kurabileceğiniz empati, dert paylaşımı gibi şeyleri yapmak ama daha fazlasını beklememek. Çünkü arada üçüncü kişi enerjileri var. Bunlar da karşı tarafın ya da sizin işte kabul edemeyeceğiniz bir durum. Belli bir seviyede kalmak buradaki ilişki için çok daha iyi olabilir sevgili arkadaşlar. Bu bittikten sonra, yani hayatınızda bir şeylerin bitmesi gereken bir ilişki varsa ya da hani artık hangi tarafın bitmesi gereken ilişki varsa o bittikten sonra iki taraf daha e, rasyonel bir şekilde bunu düşünüp tamam artık hani ben sana yardımcı oldum bu konuda ama hani biz yine de beraber olamayız enerjisi içerisinde yaklaşabilir ve sonrasında sizin hayatınızda ve karşı tarafın hayatında ayrı ayrı başka insanlar olabilir. Yani sanki birbirinize böyle e, o konuda geçiş aşamasında böyle geçiş bekçisi gibi, yani eşlik ediyorsunuz gibi. Yani bu yol bir buraya kadar beraberiz. Ondan sonra ama kayıktan inince herkes kendi yoluna bakar enerjisi içerisinde olduğunuz bir durum var. Yani daha çok ruhsal, duygusal bir dayanak gibi bu kişi ve siz yani birbirinize böylesiniz. Ama sanki yollarınız ayrı çizilmiş gibi bu kişiyle. Yani bir yolculuk ama bu yolculuk bitebilir gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Baktığım zaman.
Yeni aşklar, yeni fırsatlarda durumlar böyle. Bir de kariyere gelelim. Kariyerde ne var ne yok sevgili yengeçler? Güzel. Kariyer çok iyi. Arkadaşlar ee, iki, ya bir yol ayrımındasınız. Para ve para arasında falan. <laughs> Yani şey, daha güzel ve çok daha güzel arasında bir yol ayrımındasınız arkadaşlar. Aşıklar kartıyla bir karar verme aşamasındasınız. Parasal gündemleriniz var. E, Tılsım şövalyesi, tılsım kraliçesi. Bakın ilerleme var. Kariyer hayatınızda para konularında bir birikim yaşıyorsunuz. Daha da birikmeye devam ediyor. İşte bir şeyler, bolluk bereket enerjisi hayatınıza doğru çekiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Bir şekilde para akmaya devam edecek. Bir yerlerden bir para geliyor. Belki bir şeyler satıyorsunuz, bir şeyler alıyorsunuz. Bir alım satım muhabbeti var. Bir ticaret olayı olabilir. Ee, bir satma olayı var. Hani bir karar vermeye çalışıyorsunuz. Bu sattığım şeyle ne alsam gibi olabilir. Ya da bir paranın gelmesi. Belki bir miras, toplu bir para. Yani yoğun bir para akışı görüyorum. Parayla alakalı çok gündeminiz de olacak. Gelecek anlamında yani artıya geçme durumunuz var. Ve bunları çok doğru değerlendireceğiniz bir evreye doğru gidiyorsunuz. Ama nasıl değerlendirsem? İşte atıyorum para geldi, bununla ev mi alsam, araba mı alsam gibi. Hani böyle bir takım değerlendirme süreçleriniz olabilir. Bunlar size yani şey gibi ilerlemeler var hayatınızda. Bir yükseliş var. İşi olmayan arkadaşlar iş bulurlar bu arada. Sadece hangi iş e, bana daha uygunu te- tercih etmeniz gereken bir durum olabilir. Maddi konularda güzel bir ilerleme var. Böyle hani beklediğiniz bir tazminat, bir para varsa onu alırsınız. Ba- ama bazı şeyler biraz zaman alacak. Yani hani zaman biraz yavaş ilerleyebilir. Çünkü para konusunda, yani tılsım konularında özellikle toprak elementi varsa söz konusu, işte bunlar paraya da giriyor. İş konuları, kariyer. Bunlar yavaş ama sa- sağlam ilerler. O yüzden sizde de böyle bir durum olacak ama bir para akışı geliyor arkadaşlar. Rahat olun. Biraz rahatlama evresine doğru gireceksiniz. Özellikle doğum gününüz bu konuda çok belirleyici olabilir. Doğum gününüze yakın tarihler ve doğum gününüzün sonrasındaki tarihler sizin için çok çok belirleyici olabilir. Hani yakın tarihler, işte bir, bir hafta öncesi, bir hafta sonrası falan, oralarda çok büyük açılımlar yaşayabilirsiniz. Kendi hayatınızda baktığım zaman. Evet, son olarak tavsiyeler kısmına gelelim. Sevgili yengeçler için bir tavsiye rica ediyorum. Sevgili yengeçler, bir tavsiye alabilir miyiz sizler için? Şöyle bir tavsiyemiz geldi. <laughs> Ters söyle gösterdim. Şöyle bir tavsiye. Hayal kırıklığına rağmen tüm hayallerini gerçekleştirme yolundasın diyor. Ay çok güzel bir kartımız gelmiş. Hani o sen diyor başarısız olduğunu düşünsen bile, işte hayal kırıklıkları yaşansa bile hayallerini gerçekleştirme yolundasın. Yani doğru yoldasın diyor baktığımız zaman. Evet, bir tane de evet hayır cevabı seçelim sevgili yengeçler için. Bu arada kameranın farklı farklı yerlerine bakıyorum <laughs> arkadaşlar. Ben biliyorsunuz normal şuraya bakıyorum. Ve diyorsunuz ki neden oraya bakıyorsun falan. Benim kameramla alakalı bir sıkıntı o yüzden. Şimdi şu taraf çok daha iyiymiş. Bu tarafa odaklanılması gerekiyor. Aslında şu tarafa bakılması gerekiyormuş. Oraya bakmaya çalışıyorum. O yüzden böyle bir talim halindeyim. Böyle ara ara ortaya şöyle şuralara falan bakıyorum. Yani yalnız farklı yerlere baktığımı görüyorsanız bilin ki ben kameranın bir yerine bakmaya çalışıyorum aslında. Başka birine ya da başka bir yere değil. Şuraya ben şuraya. Bu, bu aralar birbirine çok yakın bu arada yani.
<laughs> Bunu açıklayayım dedim. Çünkü birine mi bakıyorsun, neye bakıyorsun falan gibi olmasın. Ekrana bakıyorum sadece. Ee, evet, şimdi son olarak bir tane evet hayır cevabı seçiyor olacağım. Aklınızdan bir soru tutmanızı rica ediyorum. Cevabı evet ya da hayır şeklinde verilebilecek bir soru olsun. Güzelce odaklanalım. Aşk, para, kariyer fark etmez sorunca e, ne oldu. Sevgili yengeçlerin aklındaki bu sorunun cevabı nedir? Odaklandınız, tuttunuz diye düşünüyorum. Seçiyorum o zaman cevabı. Seçtim. Cevap belki. Şöyle belki. Nasıl bir belki bu? Her türlü olasılığa açık olun. Cevaplar orada bir yerde demiş. Her türlü olasılığa açık oluyoruz sevgili arkadaşlar. Cevaplar oralarda bir yerde. Yani her şey olabilir. Her an mümkün de her şey mümkün. Her an her şey <laughs> olabilir. Her şeye açık olun. Tüm olasılıkları, sonsuz olasılıkları açık tutun arkadaşlar. Olumlu düşünmeye de devam edin tabii ki. Olumlu enerjiler her zaman olumluyu beraberinde getirir. Böyle bunu da, bunu düşünmekten bir zarar gelmez. Evet, ışık olsun, şifa olsun sevgili yengeçler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.